Ey Allah'ım, bizden yardımını esirgeme. Fahrettin Paşa'nın Medine müdafası bir tarihi destandır, bir şaheserdir. Evet, o günlerin hatırasına komutanımız Fahrettin Paşa yanındaki aşiret reisleriyle beraber askerleri denetim yapıyor. Evet, bir kare fotoğraf o günleri bize hatırlatıyor. Bir başka fotoğrafa geçtiğimizde Fahrettin Paşa, tarihin gündeminde çöl aslanı, Medine müdafii, göğsündeki madalyalarıyla, bu kıyafetiyle ve bu fotoğrafıyla Fahrettin Paşa, Medine cephesinde verdiği büyük mücadelenin hatırasına bu fotoğraf hep tarihin gündeminde hatırlandı. Olay sonrasında hatırasını yazdı ama onundan kalan ve bugün bilim dünyasına atıldığı bir şey var ki, Medine'yi savunduğu esnada aç kalan askerlerimizin günlerce çekirge yediği ve hurma yediği bilgileri. Ekmeğin bittiği, suyun azaldığı o günlerde sayıları 15 bin olan Osmanlı askerlerinin her gün yemeğe, içmeye, banyoya ihtiyaçları var. Ancak bu ihtiyaçlar karşılanmıyor. Çünkü Medine'nin çevresinde isyancı gruplar var ve o zor şartlarda ne yapmak lazım? Çinkolar diziliyor dağların eteklerine. O güneşin sıcaklığında gökyüzündeki çekirge sürüleri çinkolara değerekten düşüyorlar ve onlar kavruluyor ve bir şekilde yeniyor. Evet, Osmanlı askerlerinin çekirge yediği, peksimek yediği ama hurma yediği, canları pahasına Medine'yi savunduğu o günlerde çöl arslanı, Medine müdafii Fahrettin Paşa'nın bu güzel fotoğrafı bize o günlerdeki olan olayları hatırlatıyor. Evet, bir başka resme geçelim. Medine'ye bir Osmanlı komutanı geliyor. Bayrak merasimi yapılıyor. Medine'ye Şam'dan trenler geliyor. Bu trenler hacıları taşıyor, asker taşıyor ve askeri malzemeleri taşıyor. Ay yıldızlı bayrakla Medine'ye gelen bir komutan Medine istasyonunda durduğunda etrafındaki insanlara selam veriyor ve onlar bandoyla karşılanıyor. Şam, Medine arasındaki tren yolu hattı yapımı 1900'de başladı, 1908'de bitti. Padişah Abdülhamid'in en büyük projesiydi. İstanbul'dan Medine Mekke'ye kadar hacıların veyahut da İstanbul'dan trene binen insanların 3 günlük bir tren yolculuğu sonrasında Mekke'ye varması hedef alınmıştı. Bu trenler İstanbul'dan Konya'ya, Toros geçitlerinden Adana'ya, sonra Halep'e, sonra Şam'a ve aşağıdaki o yüzlerce kilometre uzaklıktaki Medine'ye geliyorlar ve en son durak Mekke oluyor. Ancak Bu istasyon, bu tren hattı 1908'de bitirildiğinde ancak trenlerimiz Medine'ye kadar ulaşıyordu. 1908 ve sonrasında İstanbul'dan ve Osmanlı coğrafyasından trenlerle Medine'ye gelen komutanların şehir girişindeki saygı duruşu bu fotoğrafa böyle yansıyor. Osmanlı İslam'a saygılıydı. Osmanlı trenleri Medine'ye girdiğinde trenlerin tekerlerine keçe sarılıyor ve sessizce girmeleri sağlanıyordu. Çünkü Medine'de Peygamberimizin mezarı vardı, ona saygının gereği. Anlattığımız bu olayın o günlerin bir fotoğrafıdır bu Medine'ye gelen askerlerimizin fotoğrafı. 1917-18'de Medine'yi kaybettik. Kısa bir zaman sonra Yemen'de yıllarca süren savaşta kaybettiğimiz binlerce, on binlerce askerimizin ağıtları vardı. Filistin Savaşı'nı kaybettik, Şam'ı kaybettik, Halep'i kaybettik, o coğrafyayı kaybettik. Kaybederken gözyaşlarımız ve ağıtlarımız vardı. Evet, o günlerin hatırasına kaybettiğimiz evlatlarımızın gözyaşı ağıtları Yemen türkülerine konu oldu. Evet arkadaşlar, Yemen türküsünün filmini izleyelim ve o günlerde kaybettiğimiz evlatlarımızın çektiği acıların olduğu coğrafyanın resimlerini şöyle bir hayal edelim. Evet, Yemen filmi karşımızda.
Yemen uzaklardaki diyar. Yemen, Arabistan coğrafyasının en güney ucundaki bir bölgenin ismi. Kızıldeniz, Hint Okyanusu ve Arabistan Yarımadası, Yemen sahilleri, dağlar, kaleler, uçsuz bucaksız bir coğrafyanın Atlas Okyanusu kıyısındaki yerler. Yemen Osmanlı için önemli çünkü Arabistan'ın güneyinden sömürgeci Avrupalılar, Portekizler, İngilizler ve diğerleri gemilerle sahillere yanaşıyorlar ve orada İslam topraklarına müdahale ediyorlar. Yüzyıllar öncesinde Yavuz Sultan Selim zamanında veya Kanuni zamanında Avrupalıların Yemen coğrafyası Kızıldeniz'e girmeleri halinde sahildeki Cidde şehrine saldıracakları, sonra Mekke'ye, Medine'ye ilerleyecekleri ve İslam dünyasının kutsal beldesi Mekke'nin tehlike düşüreceği biliniyordu. Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferinden sonra Osmanlı Devleti Arabistan coğrafyasını, Hicaz'ı ve Yemen'i kendisine bağladı. Aradan yüzyıllar geçti. 1870'li yıllarda İngilizlerin sahildeki şehirlere yerleşmesi, Savaş gemileriyle topa tutması, oradaki aşiretlere para ve silah vermesi sonrasında isyanlar arttı. 1870'lerden 1918'e gelinceye kadar yaklaşık 50 yıl gibi uzunca bir zaman içerisinde Yemen'deki Osmanlı askerleri isyancılarla kıyasıya bir mücadeleye girdi. O döneme ait Osmanlı arşivinde binlerce, on binlerce belge var. Bunlar mektup, rapor ve defterlerde yazılı olan belgeler. Yemen'le ilgili belgeleri araştıran tarihçiler şaşırıyorlar, duygulanıyorlar. Eğer Yemen'de kaybettiğimiz evlatlarımızın hatırası bizim için çok önemliyse sessizce gözyaşı döküyoruz. Çünkü orada kaybettiğimiz evlatlarımızın hatırası bizim için bir yürek yarasıdır. 1870'li yıllardan itibaren her sene yaklaşık 10 bin askerimizi kaybettiğimiz ileri sürülüyor. Bunlarla ilgili Osmanlı arşivinde çok sayıda belge var. Resmi rakamlara göre Osmanlı'nın kaybettiği asker sayısı Yemen coğrafyasında yaklaşık 500 bin civarında. Bunlar resmi rakamlar, oradaki yazışmalar ve rapordan çıkan sonuçlar. Bir de bunun dışında hastalıktan ölenler, kaybolanlar eklediğimiz zaman bu rakamın rahatlıkla 1 milyon rakamını aşacağı iddia ediliyor. Yemen, Anadolu gençleri için uzaktaki bir diyar, bir gözyaşı, bir acı, bir ağıttır. Ve o ağıt hep dilden dile söylenmiştir. Anadolu insanı Yemen'i böyle görür. Abu Yemen'dir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acep nedendir? Biz yine